Yok, ben bilmiyorum hangisini seçeceğim.
Çoğu eşeğimi.
Belediyemize, Bayraklı Belediyemiz başkanımıza, kooperatifteki çalışanlarımız çok güzel çalışıyorlar ve biz de çok çok güzel ilgileniyorlar. Çok memnunuz. İyi ki geldik yani arkamızdalar, duruyorlar. Çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle bir Bayraklılı olarak Bayraklı Başkanımız Sayın Serdar Sandal'dan çok memnunuz. Bize bu imkanları sağladı. Satış yapmamızı, biz üreten hanımlarız. Evde bir şeyler üretip ek gelir sağlamaya çalışıyoruz. Sağ olsun bize bu imkanı sağladı. Vallahi çok güzel bir gün geçiriyoruz. Sağ olsun ekip de çok güzel. Arkadaşlarımız, belediyenin ekipleri hepsi de çok mutlu, güzel bir gün geçiriyoruz. Nice seneler inşallah hep böyle iyi günlerde buluşalım diyorum.
Merhabalar, Yasemin Usmen. Bayraklı Kadın Emekleri Dünyası Kooperatifine, Bayraklı Belediyesi Başkanımız Serdar Sandal'a çok teşekkür ediyoruz. Bizlere böyle bir imkanı sundukları için evimize ek gelir oluyor. Standımızdan, bize sunulandan, kazançlarımızdan çok şükür memnunuz.
Farklı alanlarda şey
İhtiyaç sahibi bayanların ürünlerini getiriyoruz.
Onların.